İki sezon önceki Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin ardından yaşanan olaylar, mahkeme kararına bağlandı. İstanbul üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde on beş Ocak iki bin yirmi altı Perşembe günü görülen duruşmada, sanıklar hakkında hüküm kuruldu. Mahkeme, sanıkların, haksız tahrik altında basit yaralama, suçundan bir yıl dört ay on dört gün hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verdi. Verilen hapis cezasına rağmen mahkeme, tüm sanıklar yönünden hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına da hükmetti. Bu kararla birlikte cezalar kesinleşmiş bir hüküm olarak uygulanmadı, süreç H A G B koşullarına bağlandı. Dosyada, Fenerbahçe cephesinden tanınan isimler de yer aldı. Karara göre ceza alanlar şunlar oldu. Fenerbahçe Kulübü Doktoru Ertuğrul Karanlık, Fenerbahçe'nin eski yöneticisi Hulusi Belgü, Teknik Direktör İsmail Kartal'ın oğlu Emre Kartal, sanıklar, haksız tahrik altında iştirak halinde kemik kırığına sebebiyet verecek şekilde yaralama, kapsamında bir yıl dört ay on bir gün hapis cezasına çarptırıldı. Mert Hakan S E G B İ S ile katıldı. Duruşmaya dair dikkat çeken ayrıntılardan biri de Mert Hakan Yandaş'ın duruşmaya S E G B İ S üzerinden katılması oldu. Yandaş'ın, bahis soruşturması kapsamında tutuklu yargılandığı bilgisi dosyada yer aldı. Duruşma savcısı mütalasında sanıklar için daha ağır bir çerçeve çizdi. Savcılık, sanıkların, haksız tahrik altında vücutta kemik kırılmasına veya çıkığına neden olacak şekilde kasten yaralama, spor alanlarında taşkınlık yapılması ve tesislere zarar verilmesi, suçlarından ayrı ayrı üç yıl dört ay on beş güne kadar hapsini talep etmişti.